Wordle. Wordle'ı hepiniz biliyorsunuz. Bu oyunda kelime tahmin etmeye çalışıyorsunuz. Bulunduğunuz tahminin doğru olan harfleri yeşil, yeri yanlış olan ama harfleri içeren harfler sarı ve hiç olmayan harfler gri yanıyor. ChatGPT ile yarışta bulunacağım bu oyunda. Bu oyun değil, videoda. Hangimiz daha az tahminde bulunursak o kadar fazla puan kazanacağız. Bakalım kim kazanacak? Hadi videoya geçelim. Ha bu arada videoya geçmeden diğer video için kelimelerinizi önermeyi unutmayın. Bir sonraki videoyu tamamen sizin kelimelerinizden yapacağım. 3 harften itibaren her şeyi yazabilirsiniz. Türkçe olması gerekiyor sadece. Ben o yüzden yorumları okumayacağım. Başka bir arkadaşıma benim için bu oyunları hazırlamasını isteyeceğim. İlk önce ben tahminde bulunacağım. Ben deneyeceğim. Ondan sonra GPT'yi deneteceğim. Bulunduğumuz tahmin, şimdi 6 tahmin hakkı var ya. Eğer 6 tahminde bulunursam 0 puan, 3 tahminde bulunursam 3 puan. Kullanmadığım hakları puan olarak kazanıyorum. Bakalım nasıl olacak durum. Şimdi ben ilk deneyelim. Güzel kalemle başlayalım. E ve A Türkçe'de çok fazla var. K ve M'nin yerini bulduk. A burada değilmiş. A 3'te veya 4'te olabilir. Ne deneyebiliriz? Kumar olabilir mi? Kumar M de varmış. Ha pardon, M'nin sonda olduğunu biliyorduk. A'nın yerini öğrenmiş olduk. K boşluk boşluk A ve M. Ne olabilir? Şimdi sesli harflerden A burada, E yok, U yok. Burası I ya da O olabilir. Düşünüyorum, burası I ya da I olursa, I olsa Kiyam, Kigam, Kivam, Kıvam. Kıvam sanırım. Bir saniye deneyelim. Bu arada uygulamada I ve I, U ve U aynı. Onu söyleyeyim. Aynen kıvammış. Güzel. Biz buradan 3 puan kazandık. Bakalım GPT kaç puan kazanacak? İlk kelime olarak karın verdiler. Oo, bayağı yaklaştı. Bakalım burada bulabilecek mi? Çok saçma bir tahmin yaptık. Klat dedi. Klat ne demek bilmiyorum. <laughs> Oo, bundan sonra bulacak. Aynı puanı alacağız bence. Kiraz dediler. Biraz daha öne geçtik. Güzel. Bir puan kazandık bile buradan. Bunu da söyleyince bileceğini düşünüyorum artık. Ve aynen. Kıvamı bildiler şu an. Böylece buradan bir puan önde ayrılmış olduk sanırım. Bu arada bir sonraki videodaki kelimeleri siz belirleyeceksiniz. 3 harf ve üzeri istediğiniz kelimeyi söyleyebilirsiniz. Ama tek şart kelimenin Türkçe bir kelime olması. Bir de böyle çok saçma sapan Türkçe kelimeleri ya koy, ama onun dışı herhangi bir şey koyabilirsiniz. Yani Türkçe olduğu sürece hiçbir sıkıntı yok. Gene aynı şekilde en çok beğeni alan yorumları yaparız. Bu sefer 5 tane ya da 10 tane seçeriz duruma göre, bakalım ne kadar sürüyor. Neyse, ilk tahminimizi bulunalım. Hurma diyeceğim. İki tane sesli harf birden kapattığı için güzel. Oo, hiç yok. O zaman nasıl yapabiliriz? I kaldı. I, I ve O, Ö kaldı. Bunları taramak istiyor. Ha, E de var şu an. O zaman elma desem yok. Elma sığmıyor.
Ellik desem çok saçma olur. Neyse ellik diye. Ellik ne ya? Ellik diye bir şey yok. İkisini birden taramak istiyorum şimdi. E'nin de I'nın da. Da içmek deneyeceğim. İki tane birden. Çok iyi. Şimdi K ve i'nin yeri yanlış. I da olabilir. Bir de E'nin yerini kesin buradan biliyoruz. Ekmek desem M yok. Bunlar hiçbiri yok. İki sesli harfi bulduk. İki sesli harf olduğunu düşünüyorum. Büyük ihtimal E oradaysa I de ikinci harftir. Kiraz mı acaba? Yok, R yok ama. Kiraz olamaz. K ortada da olabilir. K başta da olabilir. Sesli harf deneyelim. Bir deneme daha yapalım ya. Bundan çok düşünemedim. Dolap çok mantıklı geldi ya. Dolaptan bayağı bir kelime çıkarabiliriz. Güzel. D'yi bulduk. D burada. O zaman K ortada olmak zorunda. Dikmek mi? Yok. Dik. Dikey mi acaba? Dikey olabilir. Çok mantıklı geldi. Dike. Dike ne oldu? Diken. Diken ya. Boşa harf kaybettik. Diken. Bir puan öndeydik şu an. Bakalım durum ne olacak. Buradan bir puan kazandık şu an. Az önce de 3 puan kazanmıştık. 4 puanımız var. Bakalım şimdi GPT'ye denetelim. Derin dediler. Deneyelim. Yalnız serinden çok yakaladılar ya. Yakaladı. Çoğul konuşuyorum ama yakaladı yani. <laughs> Bir puan öndeydik. Şu an onu kaybedeceğiz bence. Çok mantıksız bir şey söylediler. İşten dediler. Gerçi mantıklı. Bu i'nin yerini değiştirmiş oldu ama bence i'nin ikinci kelimede denenmesi daha mantıklı yani. Türkçe de bence çok akıllı düşünemiyor ya. Şu anlık biraz öne geçtik gibi. Ve dikeni bildiler artık. Ve şu an 4'e 5 oldu. Bir puan önüme geçtiler. Sonradan akıllandı ya. Valla bilmiyorum. 4'e 5 fena değil. Toparlayabiliriz şu an. Ve 3 tane 5 harfli kelime yaptık. 5 tane 5 harfli kelimeden sonra kelime harf sayısını değiştireceğiz. Bu sefer kalemle başlayacağım. Türkçe'de A ve E çok fazla var. Çok iyi. K'nin de ne kadar çok olduğunu fark ettim bu denemeleri yaparken. E'nin yerini biliyoruz. Şimdi gene I ve O'yu denemek istiyorum. Başka ne kaldı? Aynen bu ikisi kaldı sadece. Bu ikisini de deneyecek bir kelime. İstop çok mantıklı ya. Böylece hepsini taramış oluruz. Bu taktik istop. Yanlış yazdım. İstop aynen. Bu ikisiyle bayağı bir şey taramış oluyoruz. Çok iyi. Gene K var, S var. K başta değil. S burada değil. Bu I'nin burada olduğunu düşüneceğim. C Hek, sinek. Sinek mi? Sanırım sinek. Aynen. Güzel. 3 puan daha aldık. Bakalım onlar kaç puan alacak. İlk olarak kalını verdiler. Hemen girelim. Oo, sineğe çok yaklaştı. Tek de bilebileceğini düşünmüyorum ama sineği. Gerçi bilebilir. Sesler çok kalmadı. O'ya yönelirse bilemez. E'ye yönelirse bilir. Ben E'ye yönelmesi daha ihtimal. Türkçe'de daha stratejik çünkü. Ve O'ya yönelip konik dedi. Buradan önüne geçebiliriz. Güzel ama şimdi bilecek bence ya. Şu an E'nin olduğuna kesin emin. E ve i'li başka bir kelime varsa o zaman bilemeyebilir. Minik dedi ve buradan öne geçmeye başlayacağız artık. Minikten sonra da artık bunu sineği bilmemesi imkansız burada. Şimdi binek dediler. Allah, bayağı öne geçtik. Çok iyi oldu. Şu an artık bu noktadan sonra bileceğini düşünüyorum. Tabi burada bir harfle biraz kumar oldu. Binek mi sinek mi? Yani bence sinek daha yaygın bir kelime. Gerçi en yaygın kelimeyi de bulmaya çalışmıyor düşünürsek. Yani kumardı. Ve bir daha bakalım ne diyecekler. Sinek geldi ve sonunda bildi. Buradan sadece bir puan alabildiler. 7'ye 5'ten 7'ye 6 oldu. Yeni kelimeye geçelim. Bu arada kelimeleri görmemem için yorumlara bakmayacağım. En çok beğeni alan yorumlarını başkasına seçtirip oyunları onlara hazırlatacağım. Bunda da kelimeleri, oyunları ben hazırlamadım zaten. Kelimeleri başkasına hazırlattım, söyledim özellikle bilmemem için. Bu arada onu da öyle yapacağız. Şimdi geçelim tekrar. Az önce ne demiştik? İstop ve kalem. İstopla başlayacağım bu sefer. İkisinde de tüm kelime... Oo, hiçbiri yok. Kalem o zaman illa olmak zorunda. Güzel. 3 tanesini bildik. A ve L var. Yalnız sesli harf kalmadı. A varsa o zaman A 2 tane var. L var. O zaman L sonda olacak. Kahal, kajal, kanal. Kanal ol bu sefer bence. Bir şey bilirsek çok akıllı. Oo, A 2 tane yokmuş. O zaman sesli harf kalmadı. Nasıl olacak? Türkçe'de böyle bir kelime mi var acaba? I, O gitti, E gitti. A, U varmış. O zaman K var. U kesin. Kural. Kural bence o zaman. Aynen. Buradan 2 puan daha kazandık. 9'a 6 şu an. GPT bunu 3'te bilirse sıkıntı yok. Bakalım kaçta bilecek. Kilit kelimesi geldi. Güzel güzel. Bu şu an denememeleri diğerlerini çok iyi. Bence kanalı bulmak da zor. Şu an U'lu tahmin yapar bence. Oo, kanal geldi. Vallahi L'den mi çıkar? Nasıl yaptı? Ve kanalı bilemedi.
Niye kanal denediler anlamadım. Yeni bir response alalım. Ve şimdi kuralı bildiler. Buradan 2 puan kazandılar ve ben 1 puan öndeyim şu an. Ve son kelimemize geçelim. Bu kelimeden sonra videoyu bitirelim. Sizin kelimelerinizle yapmak daha eğlenceli olur. Bir sonraki video için kelimelerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse beğenip hype basmayı da unutmayın. Teşekkür ederim. Hep istop ve kalemle başladık. Bu sefer farklı bir şeyle başlayalım. Kuralla başlayalım. Son kelimemizle. Oo, L var sadece. L ve L, K ve M ne kadar çok varmış Türkçe'de, onu fark ettim. Neyimiz kaldı? I, E kaldı sesli harf olarak. Başka sesli harf kalmadı. Bu ikisini deneyebiliriz. E ve I. Düşüneyim bir. Elips olabilir mi? Yok yani deneme olarak tabii. Olabilir. Kelime <laughs> olarak olamaz. Elips. Oo, çok iyi. Tamam. E ve I var. Ama bunların yeri hakkında hiçbir fikrim yok ya. A, O'yu denemedik. Ama E ve I var. O yoktur büyük ihtimal o zaman. T, T, L, L başta olsa, L, I yanda olsa, Li, Litvan yok. Liam ya da E yanda olsa, L, Levrek, Levrek <laughs> altı harfli. Ben harf öğrenmek istiyorum biraz ya. O yüzden böcek deneyeceğim şu an. Uuu, böcek çok iyi oldu. Tamam, güzel. B'yi biliyoruz. L o zaman burada değilse L'nin ortada olduğunu düşünüyorum. O zaman bilek mi? K değil ama. Şöyle B burada, I burada olsa L, bile, bilet, bilet. Aynen. 2 puan da buradan kazandık. 1 puan öndeydik zaten. 3 puan öndeyiz şu an. GPT'nin 3 puan 3 hamlede bilirse berabere, 3 hamleden az bilirse o kazanıyor. 3 hamleden fazla bilirse ben kazanıyorum. İlk olarak bilek geldi. Oo, yalnız kesin bilecekler ya. Eyvah. Hatta 2'de bilecek, tam bir puan farkla kazanacak. Tekrar söyleyeyim şeyleri. Evet, bilet olarak bildiler. Videoda bu şekilde bir puan farkla yenildim ya. Bir sonraki video için kelimelerinizi yazmayı unutmayın. Video hoşunuza gitti mi? Bunu ilk defa denedim. Onu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.